Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir açılım yapalım. Aklınızdaki kişilerin sizlere karşı duygusu, düşüncesi, eylemi nedir? Nasıl bir yol izlemek istiyor? Size karşı bilinç altında çalıştırdığı enerjiler neler? Bu zamana kadar söyleyemediği, içinde biriktirdiği durumlar neler? Bunlarla ilgili genel bir açılım yapmak istiyorum. Tabii ki niyetimi beni takip eden, bana abone olan ve videomu beğenip yorumlayan kişilerin niyetini alarak açılım sağlıyorum. Ne zaman bu video karşına çıkarsa o zaman niyetini alarak dinleyebilirsin. İlla aynı gün içerisinde dinlemek durumunda değilsin. Dediğim gibi anın enerjisinde bir açılım yapıyoruz. Ve sen ne zaman denk gelirsen o zamana niyet alarak da süreleri göz önünde bulundur. Başlayalım. Aklınızdaki kişilerin şu anda sizlere karşı duygusu, düşüncesi, eylemi, adımlar, bilinçaltında çalıştırdığı enerjiler neler? Bunları soralım. Çok pardon arkadaşlar. Hadi bakalım soralım. Evet, korku çalıştırdıkları bir enerjileri var arkadaşlar. Biraz zamana bırakmış oldukları bir durum var. Geçmişten gelen ilişkiye dair travmaları var arkadaşlar. Yani ya ilişkide daha önce aldatıldı, ya ilişkide daha önceden yaşadığı bir takım sıkıntıları karmik olarak çok fazlasıyla güncel yaşamında kısır döngü olarak yaşadığı durumlar da olabilir. Bir şekilde sürekli ilişkilerin bu şekilde bir bitişle sonlanıyor diye diyor da olabilir. Çok fazlasıyla bu enerjiye baktığımızda sizlere dair bir bekleyiş enerjisi var. Sizlere dair yavaş yavaş adımlar atmak isteyen ve aynı zamanda sizleri sürekli hayal eden bir yapısının olduğunu söyleyen bir yapısı var arkadaşlar. Ama çok korkuyor. Yani hayatınıza birinizi almanızdan, hayatınıza birinin girmesinden çok fazlasıyla korkan bir yapıda. Şefkatle sevdiğini ifade eden bir yapısı var. Durumu değiştirmek isteyen bir enerjisi de var. Yani bir şeyleri değiştirmek istiyorum, bir şeyleri gerçekten düzeltmek istiyorum. Eğer ki ayrıysanız ayrılık sürecini gerçekten olumlu bir döneme çevirmek isteyen, eğer iletişiminiz soğuk ve tripli bir konuşma tarzı iletişiminiz mevcutsa ya da evliliğiniz vardır, evliliğiniz tartışmalı bir birliktelik üzerinden devam ediyorsa bu konularla alakalı gerçekten değişiklik ve dönüşüm sağlamak isteyen bir enerji de geliyor arkadaşlar. Devam edelim. İlişkinin bitişinden, keskin, net bir bitiş sergilemenizden çok fazlasıyla korkan bir yapıda. Yani korkuyorum diyor. Gerçekten bitirdiğini düşünmek bile beni korkutuyor diyen enerjide. Gerçekten bittiğine inanmak istemiyor. Bu bir kısa bir süreç diyen bir enerjide. Bu yüzden sizlere dair durumlarına baktığımda şu anda bir bekleyişi var ve bu bekleyişle birlikte onlara karşı kinlendiğiniz ve nefret ettiğiniz durumlarınız da var. Atıyorum size karşı yaptığı yalanlar.
Üçüncü şahıs durumları, aile, arkadaş veya bir üçüncü şahısla ilişki boyutu. Bunlarla alakalı nefretini kazandığını düşünen bir yapıda aslında ben doğru zamanı bekliyorum diyen enerjide. Bu bekleyişle birlikte hayatınıza birini almanızdan o kadar çok korkuyor ki bu nefretle yapacağınız bir eylem olarak düşündüğü için. Hani bana inat, bana gurur yaparak başka birini hayatına almandan çok fazlasıyla korkuyorum dediği bir enerji var arkadaşlar. Affedilmek istiyor. Yani beni affet diyen bir tutumla gelmek isteyen, şu anda geçmişimdeki yaşadığım bu karmik, bu sıkıntılı, bu daha önceden yapmadığım eylemler ya da sürekli bir bitişle alakalı ya da kendiyle alakalı değiştiremediği bir takım ilişkideki sorumluluk alma, kısıtlanmalara gelememe, güven verememe durumları sadece size özel değil. Normalde aşk hayatında sürekli aynı sorunlarla karşılaşan ve bunları değiştirmeyi tercih etmeyen, beni bu şekilde kabul et diyen bir zihniyetle devam ettiği için bu bende bir travma dedi. Ve bu yüzden sizlerden af dileyerek geleceğini, yani bir eylem, bir adımla geleceğini söyleyen nitelikte geliyor. Tabii ki de sizlerden kabullenmenizi bekleyecek. Yani bazı durumlarda tabii ki değişiklik gösterirken bazı durumlarda ise ben bunları bunları yaptım ama sen ne yaptın bizim için gibi bir sorgulama. Aynı zamanda sizlerin de hatanızı kabul etmeniz için bir takım bilinçaltı durumlarla karşı karşıya kalma olasılığınız yüksek arkadaşlar. Devam ediyorum. Daha bitmedi. Güzel bir açılım. Evet. Devam edelim. Peki. Benim güzel takipçilerim ve ruhtaşlarım adına şu anda yapmak istediği, düşündüğü eylemler, adımlar neler? Net bir şekilde bir bitiş mi sergilendi yoksa devam edecek mi? Gerçi burada her şeyi açıkladı. Bilinçaltında size söyleyemediğini, ifade edemediği durumları <coughs> çok pişmanım dedi. Özellikle senin şefkatine, ilgine ihtiyacım olduğu bir zaman diliminde yaptığım hatalar yüzünden seni kaybettiğim için çok pişmanım ve mutsuzum. Bilinçaltında size dair yaptığı o yanlışları çok fazlasıyla sorguladığını söyleyen bir enerjide. Ama ne hikmetse, nasıl bir karakterse hala güçlü durmayı tercih eden bir yapısı var. Yani bu insanlar asla hatalarını kabul edebilecek bir potansiyelde değiller. Hep ben haklıyım modunda olan, hep bir enerjinizi sömüren, enerjinizi yiyen, aynı zamanda hep bir fedakar olmanızı bekleyen bir karakter olarak geldi. Hani burada sizlere karşı istemsizce yaptığı durumlar var. Evet, ilişkide çok fazlasıyla inatlaştık. Evet, ilişkide çok fazlasıyla birbirimizi kırdık. Evet, ilişkide çok fazlasıyla inat, gurur çalıştırdık. Ben bunları kabul ediyorum diyen bir enerjide ve bu yuvanın yıkımının %90'ı bendense %10'u da senden kaynaklı diyerek böyle bir savunmayla gelmeyi ifade eden bir enerjisi var arkadaşlar. Çok egoist, aşırı egoist biri. Yani burada aklındaki kişi erkek de olabilir, kadın da olabilir. Fark etmez. Sen aklındakini niyet alarak beni dinlemen yeterli. Devam edelim. <clears throat> Şu an elim kolum bağlı. Bazı şeylere karşı, özellikle inançlarıma karşı ilişkiye dair bakış açımı değiştirmemle ilgileniyorum. Şu anda kendimde, bende sevmediğin davranışlarım varsa bunları değiştirmek için uğraşıyorum dediği bir zaman diliminde. Şu anda sizlere karşı adım eylem var mı diye sorarsanız benim burada hissettiğim daha çok ben şu anda hiçbir şey yapamam. Belki birçoğunuz engellediniz. Belki de birçoğunuz araya engeller girdi. Aile, arkadaş faktörleri yüzünden bir birlikteliği net bir şekilde başlatamıyor olabilirsiniz. Ama en büyük bir sebep ise egoist olmasından kaynaklı olan durumlar. <coughs> Çok pardon. Burada güven problemleri yaşanmış olabilir. Kısıtlamalara hayır diyen bir karakterdir. Fazlaca özgürlükçü bir yapıdadır ki egoist insanlar genelde böyle olur arkadaşlar. Yani bu yüzden bu insanlar ne kadar sizler bu kişiye kontrollü davranmaya çalışırsanız çalışın kişiler hep reddetmiş. Aynı şekilde doğru yolu gösterdiğinizde bile ya da sevgi ilgi sunmasını söylediğinizde bile açık açık kişiler ne yazık ki bunlara bile direniş gösterdiği bir enerjide bunu bile isteye yapmamışlar arkadaşlar. Bu kişilerin karakteri bu yönde. Yani yönlendirilmeyi seven bir yapısı yok. Daha çok kendi ilişkideki kendi kontrolünün kendisinde olmasına bayılan bir yapıda olduğu için burada sizlere rest çektiği durumlar da olmuş zamanında. Ama bu benim kendi özelliğim. Bunu sadece sana özel yapmıyorum diyen ve bilinçaltında çok fazlasıyla size karşı durumlarında korku çalıştıran bir enerjisi var. Peki burada tekrar bir başlatma enerjisi olur mu? Tekrar bir kavuşma enerjisi olur mu? Sana yaptığım haksızlıklar yüzünden gerçekten pişmanım. Haklı haksız durumlarına bürünerek çok fazlasıyla iletişiminizi kestiğiniz, ilişkinizde bir bitiş odaklı yaşadığınız bir takım sıkıntılarla birlikte aslında yıkıldık. Belki kimisi evliliği bitti. Belki kimisinin söz, nişan, düğün gibi durumlardan döndüğünüz noktalar olmuş olabilir. Belki ciddi giden bir ilişkiniz vardı. Bunun bitimiyle alakalı yaşadığınız problemler olabilir. Ama diyor ki hala şu kartları da bırakalım.
Benim hayalim hala sensin. Arzuladığım, hayal ettiğim, ilişkiyi devamlılığa sürükleyeceğim tek insan sensin. Seni istiyorum ve seni seviyorum dedi. Bir evlilik kartı ile birlikte de zaten burada tekrar bir kavuşma durumları var arkadaşlar. Çünkü kişinin niyeti gerçekten bir barış. Zaten başta da söyledik, korkuyor. Gerçekten bittiğine inanmaktan korkan ve gerçeklerden kaçan bir karakteri var. Ama her şekilde niyeti sizle tekrardan barışmak. Evet. Aldık, kabul ettik demeyi unutmayın. Takip ederseniz de sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar.